Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve'ın benim kullandığım modları tanıtacağım. Modların tanıtılmasını istemişsiniz. Şöyle ki bu videoda crackli oynayan arkadaşlarımız için de modları nasıl indirebileceklerini de göstereceğim. O yüzden videoları izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi öncelikle buradan Don't Starve'ın Steam üzerindeki hesabına giriş yapmamız lazım. Steam yazıyoruz. Önce bir Steam'e girmemiz lazım. Öncelikle bir girsin. Girdi. Mağazada araya tıklıyoruz sağ tarafta. Burada Don't Starve, Don't Starve Together tıklıyoruz en baştakine. Tıkladıktan sonra sizi böyle bir arayüze atıyor. Buradan topluluk merkezi var sağ tarafta. Topluluk merkezine tıklıyoruz. Karşınıza böyle bir sayfa gelmesi lazım. Bu sayfadan atölye kısmına tıklayacağız. Atölyede modların bulunduğu kısım. Evet, modlarımız yavaş yavaş geliyor. Ama burada yapmanız gereken bir şey var. Burada en çok abone olunanlara tıklayacaksınız. Ve tüm popüler, pardon, önce tüm popüler ürünleri gör diyeceksiniz. Ondan sonra en popüler yerine en çok abone olunanlara tıklayacaksınız. Burada bir sürü mod var. Hepsini şimdi size tanıtacağım. Benim kullandıklarımı göstereceğim size. Eğer ki Together oynuyorsanız, eskiden vardı ama artık Together'da da Combined Status kaldırdılar. Tamamen modlarınızı kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Shipwrecked oynuyorsanız zaten bu sizde gelecektir. Minimap de olacaktır. Önerdiğim Combined Status, Minimap HUD. Eğer ki eşyaların ne kadar doyurduğunu falan bilmiyorsanız Food Values var. Bunu da indirebilirsiniz. Geometric Placement kesinlikle önemli olan modlar arasında. Bunu da indirmeniz gerekiyor. Extra Equip Slot var. Bunu ben denedim ama gerçekten oyunu çok hileli bir şekilde yapıyor yani. Diğerleri oyunu hile yapmıyor. Ama bu gerçekten hileli gibi oluyor. Hissediyorsunuz yani onu. Hissettiriyor. Wormhole kullananlar için gerçekten güzel bir mod. Wormhole kullanıyorsanız bunu da indirebilirsiniz. Onun dışında Together oynuyorsanız Together için Show Me Origin var. Show Me Origin'i indirin. Crockpot var. Eğer yemeklerin neyle neyi birleştirince hangi yemek çıktığını bilmiyorsanız Crockpot kullanabilirsiniz. Ayrıyeten Shipwrecked oynuyorsanız ve Mobların canını görmek istiyorsanız Simple Health Bar. Diğerlerini indirdiğiniz zaman çalışmaz Shipwrecked'da çünkü Shipwrecked'la uyumlu değil bunlar. Together'la uyumlu sadece. Simple Health Bar Shipwrecked'la da uyumlu. Simple Health Bar'ı indirmeniz gerekiyor. Onun dışında Item Info Together'da çalışır, Shipwrecked'da çalışmaz. Eğer yine bir Together oyuncusuysanız kesinlikle Thermal Stone Durability'ni kaldırmanız gerekiyor. Çünkü çok saçma. Gerçekten aşırı saçma. Hiç sevmiyorum ben. Sürekli sürekli bunu yapmak çok saçma geliyor bana. Quick Pick zaman harcamayı sevmiyorsanız gerekebilir. İsteyen yapabilir. Onun dışında şu sağ tarafa gidelim. Moving Box belki. En önemli olanlar zaten oyunun başında gösteriliyor size. Buradan da sizin ayrıyetten eklemek istediğiniz bir şey varsa oyuna. Yüklenmesi biraz geç oluyor ama yüklendikten sonra sizin burada eğer istediğiniz bir şey varsa, mesela Global Pause gerçekten çok işe yarıyor. Onu da indirmenizi öneririm. Onun dışında burada bir de Smart Mini yok, aynen. Smart Mini Sign var. Direkt böyle sandık koyduğunuz zaman önünde mini bir şey açıyor. Nedir o, tabela. Tabeladan ilk ne koyduysanız onu gösteriyor tabela. Gerçekten o da çok işe yarıyor. Yani oyunu hileli bir şekilde yapmayacak şekilde ben modları indiriyorum. Hileli olduğu zaman zevk almıyorsunuz gerçekten. Hani extra equip slot güzel ama gerçekten oyunu hileli yapıyor. Ha bu arada oyunu crackli oynayanlar için de nasıl indireceklerini göstereyim. Ama ondan önce önemli modlarımızı görmek için bir önceki sayfaya geleceğiz. Gelelim. Geldi. Şimdi ben size açıklamada büyük ihtimal linkini bırakırım. Yan sekmeyi de buraya Steam Workshop, bir dakika. Steam Workshop Download var. Steam Workshop Download'da direkt tıklıyorsunuz buraya. Size böyle bir sayfa açılıyor. Bunu crackliler için söylüyorum. Crackli oynamayanlar ise buradan istediği modun üstüne tıklayacak. Biraz bekleyecek ve aşağıda abone ol kısmı var. Abone olduğunuz zaman size otomatikmen bu mod düşecektir. Ama eğer ki crackli oynuyorsanız oyunu burayı açmanız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra Steam'in ana yüzüne geleceksiniz. <clears throat> İndirmek istediğiniz mod mesela Combined Status, üstüne tıklayacaksınız.
Burada size nasıl açıklayabilirim ki? Steam Atölyesi Combined Status yazıyor en üstte arama yerinde. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Ctrl C yapıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz bunu. Steam Workshop'a geliyorsunuz. Üstüne bir kere tıklayıp Ctrl F yapıyorsunuz. Enter'a tıklayıp buradan buluyorsunuz. İndirmek için download kısmına tıklamıyorsunuz sağda. Altta bu resmin üstünde download combined status var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan indiriyor. İndirdikten sonra yapmanız gerekenlerse bilgisayarıma geliyorsunuz. Bilgisayarımdan nereye indirir? Karşıdan yüklemelere geliyorsunuz. Mesela size direkt RAR dosyası olarak gelecek. RAR dosyasına bir kez tıklayıp dosyaları çıkar diyeceksiniz. Buradan siz seçeceksiniz. Ben çıkardığım için bir daha çıkartmayacağım. Tamam'a baslayıp buraya çıkartacak. Ayrıyetten çıkan dosyayı kopyalayıp işte sizin Don't Starve'ınız neredeyse oraya gireceksiniz. Burada mod kısmı var. Mod kısmına yapıştıracaksınız. Dikkat edin. Buradaki sayılar üst üste gelmesin. Üst üste geldiği zaman hangisini indirirseniz o çalışmıyor. Yani ondan bir önceki indirdiğiniz çalışmıyor. Sayılar çakıştığı için oyun bunu kabul etmiyor. Çakıştırmamaya özen gösterin. Yapıştır dediğiniz zaman, oyuna girdiğiniz zaman o direkt size gelecektir. Mod tanıtımı ve modların indirimi bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. İstekleriniz varsa yorumlara yazın. İsteklerinizi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.